Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle harika bir irmik helvası tarifi yapacağız. Enfes bir tarif oluyor arkadaşlar. Çok nemli, gayet güzel, tadı, kıvamı, her şey yerinde, tane tane olan bir irmik helvası yapacağız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz videodaki gibi. Hadi buyurun gelin şimdi hep beraber tarifime geçelim, izleyelim. Bir tenceremin içerisine yüz yirmi beş gram tereyağını ilave ettim. Hemen bunu şöyle erimesini bekliyorum. Bu bir taraftan erirken ben de arkasına şöyle yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave ediyorum. Sıvı yağ ve tereyağını şöyle güzelce eriyene kadar bir karıştırıyorum. Ocağımın birden ona kadar olan, e, derecesinin yedi numaralı kısmında pişiriyorum arkadaşlar. Kavuracağım helvayı. Zaten birazdan da göreceksiniz sonucun nasıl olacağını. Hemen bunları şöyle yağ eriyene kadar bir bekliyorum. Gözünüze bu yağ fazla gelmesin. İrmik helvasına tam geliyor. Biliyorsunuz helva kısımları her, her zaman helva yaptığınız zaman yağlı oluyor. O yüzden, e, yağ gözünüze hiçbir zaman fazla gelmesin. Tam ölçülü bir tarif oluyor ve yaptığınız zaman göreceksiniz. Tane tane çok güzel kıvamlı bir helva olmuş oluyor. Evet, görüyorsunuz yağ neredeyse erimeye başladı. Hemen arkasına şöyle irmiğimi de ilave ediyorum. İrmik olarak ben ince irmik kullandım. Kalın irmik kullanmayın arkadaşlar. İnce irmikle yaparsanız irmik helvası daha bir güzel olacaktır. iki su bardağı burada ince irmik kullandım. Bunları şöyle hemen, e, arkasına karıştırmaya devam ediyorum. Helvanın başında mutlaka bulunup sürekli karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu püf noktalarından bir tanesi. Zaten videonun sonuna kadar sizlere aralıklı olarak tüm aşamalarını söyleyeceğim. Tüm püf noktalarını da söyleyeceğim, anlatacağım arkadaşlar. Lütfen takip ederek atlamadan izlemeye çalışırsanız çok, e, memnun olurum. Bakın görüyorsunuz bu şekilde helvamı şöyle güzelce bir on beş dakika kadar öncelikle bir karıştıracağım, kavuracağım. Kanalımda birçok, e, helva tarifleri de var arkadaşlar. Un helvası, e, irmik helvası karışık un helvası, yine irmikle unun karışımı olan helvalardan var. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyor. Un helvası da çok güzel oluyor arkadaşlar. Tam tutan tariflerim var. Mutlaka bir şöyle göz atıp bakın derim. Ee, misafirlerinize kandil günlerinde yapıp sabahınıza dağıtabilirsiniz. Ölçüsünü fazlalaştırabilirsiniz dilerseniz. Bakın görüyorsunuz yağı çekmeye de başladı zaten içerisine. Eğer sizler de yapıp denerseniz bu tarifimi mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Veya değişik tarifleriniz varsa bana yazın. Mutlaka onları da bir gün değerlendirmek isterim.
Helvayı kavururken çok yüksek derecede kavurursanız irmikleriniz yanar arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Güzel olmaz, çıtır çıtır ağzınıza gelir. Çok e, düşük ateşte de yaparsanız pişmez. O yüzden mutlaka tam kıvamında, tam orta hararette ateşte sürekli olarak kavurmanız gerekiyor. Dediğim gibi püf noktalarını bilirseniz güzel bir helva elde edersiniz. Aslında helva yapması o kadar zor değil arkadaşlar. Dediğim gibi püf noktalarını bilirseniz çok kolay bir işlemle hemen çok güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz yavaş yavaş da kap, e, irmiklerim şöyle beyaz beyaz olmaya başladılar. Şu anda bir beş dakika altı dakika kadar oldu. Bakın görüyorsunuz yağını hafiften dışarısına vermeye başladı. Renginde hafifçe bir e, sarılaşma, bir dönme olmaya da başladı zaten, görüyorsunuz kamerada da köpürcükleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yine sürekli sabırla güzel bir şekilde kavurmaya devam ediyorum. Helvayı kavururken kendinize bir alarm kurarsanız, e, hani on beş dakikalık yirmi dakikalık böyle benim gibi, şu anda benim ocağımın alarmı e, açık durumda arkadaşlar. E, yirmi dakika sonunda zaten helvanın olmuş olduğunu da göreceksiniz. Ona göre e, dediğim gibi bir alarm gibi bir şey kurarsanız karıştırırken hem aklınıza gelmez, unutabilirsiniz, her şey olabilir. O yüzden bu şekilde daha kolay yapmış olursunuz. Bakın görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kaynıyor. Görüyorsunuz yağını iyice dışarısına verdi şu anda. E, fakat hala renginde çok aşırı bir değişme olmadı. Ama hala sürekli bir şekilde karıştırıyorum. Evet, bakın görüyorsunuz şu anda rengi hafiften dönmeye de başladı. Aslında kamerada biraz daha koyu görünüyor rengi normalden arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Yaklaşık bir on dakika geçti arkadaşlar. on dakika geçtikten sonra hemen şöyle fıstığımı üzerine ilave ediyorum. Ee, küçük bir kase, hatta yarım kase kadar koydum arkadaşlar. Çok da koymadım. Evinizde ne varsa, fıstık olabilir, ceviz olabilir, istediğiniz bir şeye koyabilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Ben bu sefer fıstıkla yapacağım. Yine fıstık koyduktan sonra şöyle biraz daha karıştırıyorum. Yine sürekli sabırlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Rengi iyice dönene kadar çok güzel irmik kokusu geliyor şu anda. İrmiğin kokusu çıkmış bir durumda. E, renginin dönmesini bekliyorum hala. Şu an ocağımın altına bir derece daha düşürdüm. Yani altı numaralı ayarına getirdim. Karıştırmaya tekrar devam edeyim. Çünkü bakın görüyorsunuz yağını iyice çekmiş bir durumda helva. Artık dışarıya salmasını e, bıraktı yağını. E, rengi de iyice dönmeye de başladı. Şimdi ben bunu e, birazdan ocağımın yanmayan kısmının üzerine alıp üzerine sütünü ilave edeceğim. Burada şimdiden söyleyeyim, sütünü dökerken çok dikkat edin arkadaşlar, sıçramalar olabiliyor. Yavaş yavaş bir şekilde dökerseniz daha iyi sonuç elde edersiniz. İrmiğimin rengi çok güzel bir şekilde dönmeye başladı. Hemen bunu yan tarafa alıyorum.
Şimdi yavaş yavaş ocağımın yanmayan kısmını aldım arkadaşlar. Yavaş yavaş sütümü ilave edeceğim. dört su bardağı burada süt kullandım. Dediğim gibi yavaş yavaş dökmeye özen gösterelim. Çünkü birden sıçramalar olabiliyor. Ben böyle yavaş yavaş azar azar kepçeyle ilave edip karıştıracağım. Görüyorsunuz ocağımın yanmayan kısmında olduğu halde şu anda hala pişmekte. Ve bakın sütü ne kadar çektiğini de hemen görüyorsunuz. dört su bardağı süt kullanmıştım. Ve bunu şimdi hepsini döküyorum. Gözünüze çok gelir gibi olmasın arkadaşlar. Bu süt tam bu irmeğe denk geliyor. İrmik şişiyor arkadaşlar. Evet, şu anda alarmı da çalmaya da başladı zaten ocağımın. Yani süresi doldu. on beş dakikayı bir şöyle bir doldurdum. Hatta yirmi dakikayı doldurdum arkadaşlar. on beş dakikadan fazla oldu. Şöyle güzelce sütünü çektiriyorum. Ve üzerine de hemen bir buçuk su bardağı şekerini de ilave ediyorum. Tekrar bunu ocağımda şöyle bir karıştırmayı bırakın ve şimdi tekrar ocağımın yanan kısmına doğru geçiyorum. Şimdi ocağımın yanan kısmına tekrardan koydum. Fakat dediğim gibi şu anda irmiğim pişti aslında. Sadece şerbetini, yani sütünü çekmesini bekliyorum. Videomu buraya kadar e, izlediyseniz, e, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız arkadaşlar yeni gelecek tariflerden de haberdar olmuş olursunuz. Tam tutan tarifler istiyorsanız kanalıma sizleri de bekliyorum. O güzel yorumlarımı da bekliyorum mutlaka. Yapıp deneyin. Ee, ve sevdiğiniz kişilerle de bu tarifi paylaşın isterseniz. Şimdi sütünü döktüm arkadaşlar. Dediğim gibi yan taraftaki ocağa yanan göze tekrar aldım. Bu esnada altını ben tekrardan altıya getirdim. Çünkü sütü biraz çekmesi gerekiyordu. O yüzden sütünü birden döktüğüm için hepsini bir anda çekmedi. O yüzden tekrar şu anda az bir şey daha karıştırmaya devam ediyorum. Kendine gelmesini sağlıyorum. Bakın görüyorsunuz toparlanmaya başladı hatta. Şimdi birazdan altını kapatacağım ve demlenmeyi bırakacağım. Evet, şu anda helvam toparlandı. Pişti arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ben bunu şöyle üzerine kaşıkla şekil vereceğim şöyle ve dinlenmeye bırakacağım.
Bu şekilde arkadaşlar yarım saat kırk beş dakika dinlenmeye bırakacağım. kırk beş dakika kadar helvam dinlendi. Ağzı kapalı bir şekilde bakın görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde e, şerbetini çekmiş. Nemli bir kıvam var. Hala da çok sıcak arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Hemen şimdi sunumuma geçiyorum. Her zaman olduğu gibi sizlere doku testini de göstereceğim. Beni tanıyanlar zaten videolarımızda her zaman olduğu gibi görüyorlar. Sunuma da çok önem veriyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir dondurma kaşığının içerisine şekil yapıp ilave edip koyuyorum. Dilerseniz siz böyle benim gibi dondurma kaşığıyla veya diğer kalıplarla da şekiller verebilirsiniz. Kaselerle de yapabilirsiniz. Servis tabağıma koydum. Hemen üzerlerine de şöyle yeşil fıstıktan gezdiriyorum ki görüntüsü, tadı da lezzeti de bir o kadar fazla olsun istedim. Bir tane de şöyle kalıbın içerisine koydum. Size bu şekilde göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz enfes oldu. Nemliliği, dokusu, görüntüsü, yağının kıvamı her şeyle harika bir e, irmik helvası yaptık. Taneliğini de sizlere şöyle çekip göstermek istiyorum. Bakın görüyorsunuz tane tane oldu. Gayet nemli. üç gün boyunca arkadaşlar bu şekilde nemliliğini koruyor. Hiçbir şey olmuyor. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Tadı da bir o kadar lezzetli arkadaşlar. Ee, çok güzel bir tarif oluyor. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde, videolarda görüşmek dileğiyle. Evinizden mis kokular eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.